Ben Ali'nin annesiyim. Evladımı dört divara arası yaşam mücadele veriyor. Günden güne eriyor. Para yüzünden lütfen evladımı kaybetmek istemiyorum. Onun yaşaması için lütfen 5 TL bile paylaşım gücünüz varsa lütfen desteğini esirgemeyin. Evladımı oyun oynamak istiyoruz. Lütfen desteğini esirgemeyin Allah rızası için. Ali'nin sesini olun. Ali'nin elini tutun. Bir anne olarak sesleniyorum lütfen. Ali'ye desteğini esirgemeyin. Ali hastalığı çok zorluyor. Çok mücadele etti ama günden onun için daha çok zor geçiyor. Evladımın para yüzünden ölecek. Lütfen bu küçük çocuğun hayatı para bağlı. Bir anne olarak lütfen bakıp geçmeyin. Sizler sayesinde Ali başarabilir. Ne olur Ali'ye bir bu şansı verin. Allah rızası için bir destek olun. Artık dayanamıyoruz. Bu Ramazan fitre ve zekatlarını bir bebe can olsun istemez misiniz? Ali SMA tip 1 ölümcül kas hastası. Bir tedavi var yurt dışında. Eğer ilacını almamazsa evladımı ölebilir. Sizin gibi gönüllü güzel insanlar güveniyorum. Ali'nin elini tutun. Fitre ve zekatlarını Ali ile paylaşın. Bir lokma yemeyin, bir damla suyun bilmeyin. Evladımın nefes olun. Ali ölmesin.